Arkadaşlar herkese merhaba, Kripto Kurdu'na hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ömer. Bu videoda Binance Learn Trade etkinliğinden bahsedeceğiz. Yani öğrenin ve alıp satın etkinliğinden bahsedeceğiz. Bu etkinlik içerisinde yüz bin dolar ödül havuzundan nasıl payımızı alabiliriz onu anlatacağız. Bu etkinlikte test çözmemizi istiyor arkadaşlar. Belki bilenleriniz vardır aramızda. Videonun ilerleyen kısımlarında testin cevaplarını da göstereceğim. Gelin hiç vakit kaybetmeden detaylarına geçelim. Promosyon dönemimiz arkadaşlar beş Aralık onda başlayıp on dokuz Aralık gece üçte Türkiye saatiyle son bulacakmış arkadaşlar. Promosyon A ve promosyon B olarak iki çeşit ödül havuzu bulunuyor. En yüksek ödül havuzunu promosyon A'ya ayırmışlar. Yani seksen bin dolar herkesin katılıp pay alabileceği kısım burası. Burası daha önemli bizim için. Eksiksiz yapmamız gerekiyor. O yüzden bu kısımları dikkatli dinleyelim lütfen. Ödüle hak kazanmak için etkinlik sayfasına kaydol diyor. Burada bir link var. Bu sayfayı da arkadaşlar videonun açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Siz de bu sayfaya gelebilirsiniz bu sayede. Etkinlik sayfasında kayıt ol butonuna tıkladığınız zaman şöyle bir sayfayla karşılaşacaksınız. Register Now butonuna tıklayacaksınız. Ben hemen tıklıyorum sizinle beraber. Başarılı bir şekilde kaydımızı gerçekleştirdik bu sayede. Buna tıkladığımıza göre diğer adımlara geçelim. Neler yapmamız gerekiyormuş onlara bakalım. Görev bir diyor. Aşağıdaki makaleleri okuyun ve kendinizi kısa teste hazırlayın. Ne demiştik? Test olacak. Ben onların cevaplarını da size vereceğim. Bilgilerinizi sınamak için kısa testi tamamlayın diyor. Buna tıkladığınız zaman da şu sayfa açılacak arkadaşlar. Bu sayfayı yavaş yavaş geçeceğim sizinle beraber. Siz de buraları durdura durdura hangi cevapları işaretleyeceksiniz onlara bakabilirsiniz. Cevaplar bu şekilde. Cevapları da tamamladıktan sonra submit deyip gönderiyorsunuz arkadaşlar. Sizinle beraber basıyorum ben de. Başarılı bir şekilde testimizi de tamamlamış olduk. Şimdi geriye ne kalıyor acaba ona bakalım. Üçüncü görevimiz promosyon dönemi boyunca geçerli spot alım çiftlerinde en az beş yüz dolara eşdeğer alım satım hacmine ulaşın demiş. Geçerli spot alım satım ne demek? Onu da anlatacağım arkadaşlar. beş yüz dolarlık hacim nasıl yapılıyordu? Hacim ne demekti? elli dolarlık aldınız, elli dolarlık sattınız, yüz dolar hacime tekabül ediyor. Peki geçerli spot alım çiftlerimiz neymiş? Onlara bakalım. Bu hacim işlemlerinin arkadaşlar Kava U S D T, Kava B U S D, X T Z U S D, X T Z B U S D, Sand, H F T çiftlerinin U S D ve B U S D paritelerinde yapılan hacim işlemleri dikkate alınıyormuş. Diğer paritelerde yaparsanız bu etkinlik için geçerli sayılmayacak. Ödül havuzundan da payımızı token olarak alacağız arkadaşlar. dört token'ı da bize ödül olarak vereceklermiş. Kava, X T Z bunları zaten saymıştık. Bir de bunların fiyatlarını sabitlemişler. Bu fiyatlar üzerinden ödüllendirileceksiniz diye buralara da rakamlarını belirtmişler arkadaşlar. Tabi bu ödülleri kazanmak için bir Binance borsası hesabına ihtiyacınız var. Ona nasıl kayıt yaptıracaksınız? Hemen bir videomuzun altından örnek olarak size göstereyim. Aşağı doğru iniyorum. Burada diyor ki Binance ömür boyu yüzde yirmi komisyon indirimli kayıt ol.
Bu linke tıkladığınız zaman ömür boyunca yapacağınız işlemlerde komisyon indiriminiz yüzde yirmi indirimli şekilde olacak arkadaşlar. Şu şekilde kayıt olabilirsiniz. Hemen tekrardan anlatıma geri dönelim. Peki promosyon B nasıl işliyor arkadaşlar? Onu da anlatalım. Burada yirmi bin dolarlık bir ödül havuzu ayırmışlar. Bu ödül havuzu şöyle olacak arkadaşlar. Gene geçerli spot alım çiftlerinde en az bin dolara ulaşan kişiler diyor. Ama burada sıralama var tabii ki. bin dolara ulaşmanız bu etkinlik için katılmanıza bir fayda sağlamayacaktır. Çünkü hacime oranla burada bir sıralama var. İlk yirmideki en yüksek hacim buradaki ödül havuzundan pay alıyor olacak. Birinci sıraya erişirseniz beş bin dolar diye devam ediyor. Buradaki tabloyu inceleyebilirsiniz. Peki diyelim ödül almaya hak kazandım diyelim. Ödüllerim ne zaman dağıtılacak arkadaşlar? Promosyonun sona ermesinin ardından iki hafta içerisinde dağıtılacakmış. Bu ödülleriniz ödül merkezine gelecekmiş. Ödül merkezinizden o token kuponları, token kuponu olarak gelecek çünkü token kuponlarını kullan demeniz gerekiyor. Ödülleriniz geldikten sonra da on dört gün içerisinde kullanmanız gerekiyor. Yoksa o kuponlar yanmış olacak. Ödüllerinizi de dört token'a bölmüşler arkadaşlar. yüzde yirmi beş kava, X T Z, Sand ve H F T olarak ödüllendirileceksiniz. Etkinliğe katılacaksanız ya da zaten bu hacimleri gerçekleştiriyorsanız aman diyeyim etkinlik sayfasındaki kayıt ol butonuna basmayı unutmayın. seksen bin dolarlık ödül havuzundan payınızı bu sayede alabilirsiniz. Siz de bu tarz fırsatların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilir, kanala abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan bir yer varsa muhakkak yorumlarda belirtin. Diğer fırsatlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.